Hepinize merhaba. Bugün ne oynayalım? Roblox oynayalım. Buradan bunu oynayalım ama ben bu oyunu çoktan oynadım. Yani bayağı da yaptım. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Size göstereyim. Yani şu an rabbit attım. Birkaç tane rabbit attım. Şöyle göstereyim size. İki rabbit attım. Böyleyim. Bana küçük demeyin. Çünkü ben kocamanım. Rabbit attım. Hadi hızlanalım ya. Ben bu oyunda çok yavaşım. Hayır, hala hızlandık. Bekle, ben bu adamı bir döveyim. Bekleyin. Sen kim köpek lan? Bekleyin, ben o adamın yanına gidip onu dövmeyeceğim. Birazcık spor yapmam lazım sadece. Bekle lan, bunu kaldırayım mı? Gör. 1K gücüm olduğu için bunu kaldırabilirim. Adam bana bir vuruşta öldüm lan. Öküz lan, nasıl vurdun lan öyle? Dur altına. Lan bir vurma Allah'ın. Oç. Vurma bir. Ya bu hiç vermiyor, bu veriyor bence. O hızlı. O 4K çok oldu. Şu miniyi görüyor musunuz şuradaki?
Yapalım. Yapalım. Yapalım derken bugün Rabbit atacağız. Evet. İşte. Bir tane Rabbit'li yer var. Bir Rabbit. Şurada 5 Rabbit mi? 3 Rabbit mi? Öyle bir yer var. Oraya gideceğim. Şimdi. Spor. Bir Rabbit. Ben iki Rabbit attım. Ben iki Rabbit attım. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şuraya girmek için 3 Rabbit diyor işte. O 3 Rabbit'i bugün atacağız. Sonra da o yeşil bölgeye gideceğiz. İstiyorum ulan. Ulan sen kimsin köpek? Bende 2K var. Yapabilir miyim bunu sizce? Alamam değil mi? Alamam bunu. Bakın. Dedim alamam. Burada kimse beni öldüremez. O yüzden burada çalışıyorum. Bugün o Rabbit'i bugün atacağız. Şimdi bir kod yazacağım. Olacak mı tekrar deneyeceğim. Aa, bugün kullandım onu. Ben bugün kullandım o kodu arkadaşlar. Stars. Enerjim 36. Hiç umurumda değil. Umurumda değil abi. Umurumda değil.
Emily. Hey sen. Hey sen. Kanala abone olup like atmadıysan seni bu kaslarımla döverim. Tamam mı ulan? He? Tamam mı? Hemen abone oluyorsun. Yoksa seni bu Roblox oyununda yenerim. Ve petime bak. Seni öyle bir döverim ki oğlum. Like at ulan, like at. Evet arkadaşlar, duydunuz, like atın. Bu arada bu pet iki seviye oldu. Bugün de evet, bugün. İyiyim biraz da şunu. Allah! Nereye uçtum gördünüz mü? Başlangıca uçtum ta. Americano'ya uçtum. Americano. Görüşürüz. Yes. I don't böyle galiba. Ve geri geldim lanet olası yere. Lanet olası yere. Bak o kadar küçük ki adam görünmüyor. Ben buna büyümeyelim var ya. Güm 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 güm. Bu kadar oluyor. Bu kadar görebiliyorum kendimi. Hiçbir şey sığmaz artık bana bence. Şöyle devam edelim. Var mısın lan dövüşe? He? Yokmuş. Bir şey diyeceğim artık bir ayağım sıkıyor bak. O kadar büyüğüm ki yürüyemiyorum koşu bandının üstüne. O kadar yani. Ayağım büyük. Kardeşim bak sana saldırmaya geliyorum. Gel lan buraya. Ağzını yüzünü kıracağım. Gel buraya. Oh, oyundan çıktı. Oh canıma değsin. Lan! Hangi gavur tohmu vurdu bana? Bismillahirrahmanirrahim.
Messi, bu arada Ronaldo yaşlandı artık, Messi daha iyi. Arkadaşlar, telefon çalıyor. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.